Selamlar dostlar, Düşük FPS Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Şimdi oyunumuza yeni bir güncelleme geldi. Sezon ortası güncellemesi mi tam emin değilim ama çok da önemli değil ismi. Yeni bir güncelleme geldi. Bir takım operatörlerde bir takım değişiklikler mevcut. Hepsini kontrol edeceğiz tek tek. Bunlar zaten yaklaşık bir haftadır falan test server'da vardı. Ama test server'da olan her şey oyuna gelmeyebiliyor. O yüzden oyuna gelmesini bekledim videoyu çekmek için. Yunus Bey, Yunus Bey. Bu arada hatch'ler, ben özellikle bu haritada girdik.
Evet.
Hatch'lerde bir değişiklik var mı bakmak istedim. Çünkü hatch'lere biliyorsunuz bu sezonun başındaki test server'da ilk güncellemede bunlar reinforced olarak başlıyordu. Fakat şu an reinforced değiller. Bu güncellemede de buna dair bir değişiklik yok. Şu hatch'i açsana bana. Var mı komple? Yavaş be oğlum, onun için mi bekliyordun? Beni mi bekliyordun orada?
Evet.
İyi, bir yerlere reinforce çek de göstereyim şeyi. Sen de hiç bilmiyorsun değil mi o gelen giden şeyleri?
Hiç. Sıfır.
Oo, sana da sürpriz.
Sürpriz tabii.
Şimdi Ace'in patlatıcısının ismi neydi? Selma.
Selma.
Yani başka da isim bulamamışlar. Bu Selma 3'ten 2'ye düşürülmüş kardeşim. Ama şey sayısı değil. Şeyi bak şimdi atıyorum.
Patlangocu mu?
Aynen. Aşağıya doğru açılıyor ya. 1.
Eh ya. Mantıklı olan bu kardeşim ya.
Niye?
Bu ya, öteki ne öyle 3 tane sağa sola cayır cayır her taraf açılıyor.
Yani Ace'de ufak bir nerf var. Biliyorsun Ace geçen sezonu yani tek başına içinden geçmişti.
Tabii.
Geçtiğimiz yani ilk geldiği sezon geçen sezon muydu? O kadar çok kafam karıştı ki şu an. Tek başına
Karıştırma. Karıştır.
<laughs> sen de karıştırdın değil mi ben sorunca?
<chuckles> Evet.
Yani içinden geçmişti işte geldiği sezonun. Ufak ufak nerfler başladı. Bundan sonra kesin başka nerfler de gelir, ben sana söyleyeyim. Bu sayısı 3'ten 2'ye düşmez.
Bak ben bir tane.
Düşerse de reinforce'lu hatch'leri tek cihazıyla açar diye düşünüyorum. Bunun haricinde ne olabilir? Belki sisleri alabilirler önceliklerinden. Gibi gibi.
Heh.
Yani bunları biliyorsun şu an iki tane cihazını kullanması gerekiyor hatch'leri açabilmek için ama hala öyledir ya.
Hala öyle mi? Öyleymiş.
Öyle. Fakat cihazın sayısı 2'ye düşerse bunu tekte açar. Değil mi?
Tabii tabii.
Hadi boş yapmayalım, diğer operatöre geçelim. Nasıl ya?
All friendlies have been eliminated.
<laughs> Oğlum ateş ettim ben sana.
<chuckles>
Evet, bir sonraki değişikliğimiz Frost'ta. Sen de bu arada bak elitinle gelmişsin, şovunu yapıyorsun kral. Ha?
Yakışıklıyım be.
Ha?
Yakışıklıyım be.
Neyse, ben şimdi hangi operatörüm? Bak bakalım.
Frost.
Frost'um. Peki şuradan geçtin az önce.
Aa, elinde senin şey var. Taratma.
Ya ikinci silah olarak. Bak ne geldi.
Aa, Mira.
Evet, Mira'da ve Çakal'da olan ufak cep pompalısı diye adlandırdığım İTA 12S miydi? Öyle bir şeydi ismi. Onu getirmişler. Frost için güzel bir buff bence. Frost az oynanıyor. Ama ben seviyorum biliyorsun. Bir rotasyon açabilecek ya da yakından çok etkili bir pompalı. Güzel bir buff bence. Ne diyorsun bu buff'a?
Tabii. Tabii tabii. Silah da şu an acayip zaten.
Aynen, silahına da bir 1.5x gelmişti zaten. Hasar olarak zaten çok güçlü bir silah ama hasarının aksine ateşleme hızı olarak çok yavaş bir silah. 1.5x ile özellikle uzak mesafeden falan headshot'a güzel oynanıyordu. Bunun haricinde yakından kullanabileceğimiz ve rotasyon açmakta kullanabileceğimiz bir pompalı çok güzel oldu. O zaman geçelim.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Kardeşim bak elitimle ilk defa ölür mü ya?
Şimdi bir sonraki değişiklik Glaz'da. Glaz'da buff alan operatörlerden bir tanesi. Diyor ki görüş toparlanma süresi diyor 1 saniyeden 0.4 saniyeye düşürüldü Yunus Efendi. Yani şu sarı sarı şeyler var ya, hareket ettikten sonra bir saniye sonra toparlanıyor. Oo, çok hızlı oluyor lan. Bir şey söyleyeyim mi? Durduğum anda seni sarı sarı görmeye başlıyorum. Yani smoke atıp bir anda seni görebilirim.
You have located a bomb.
Dur bakayım. Hareket dediğim aynı anda. Mesela hareket ediyorum. Smoke patladı. Hop, geldin bile.
Aman.
Tabii. Bunun haricinde bir de diyor ki, aynen eski Glaz'a benzemiş.
Eski Glaz.
Bunun haricinde diyor ki hareket cezası 12 saniyeden 6 saniyeye düşürülerek %50 azaltıldı. Yani hareket ederken de bak şu an hala seni sarı sarı görüyorum ben. Bu bayağı güçlü bir operatör haline gelmiş tekrardan Glaz. Ya biliyorsun Glaz'ı zaten çok oynaştılar.
Tabii.
Zamanında bir anda oyunun en güçlü operatörü haline gelmişti. Ondan sonra sürekli nerflerle kullanılamaz bir operatör haline getirdiler. Tekrardan kurcalıyorlar. Yani bundan sonra bugünden sonra çok fazla Glaz görebiliriz karşımızda. Ben seni hala sarı sarı görüyorum şu an. İnanılmaz.
Allah. Çok merak ettim.
Oğlum görmemem gerekmiyor mu artık? O kadar hareket ettim ya.
Glaz'da gördüğünüz gibi arkadaşlar epey güçlü bir operatör haline tekrardan gelmiş gözüküyor. Tabii oynamamız gerekiyor. Burada konuşmanın çok da bir manası yok. Oynadıktan, deneyimledikten sonra son kararımızı tekrardan veririz. <laughs> Geldin mi? Bir sonraki değişikliğimiz Melusi'de. Melusi ve Oryx arasında garip bir değişiklik var. Sen hiç bilmiyorsun değil mi gerçekten?
Yok. Lan
Kır onu da. Bak elimdeki silaha.
MP5 mi be o?
Aynen. Melusi ve Oryx'in silahlarını değiştirmişler. Şimdi büyük ihtimalle bunlar bunu yaparken şeyi düşündüler.
Evet.
Melusi'nin nerflenmesi gerekiyor. Açık ve net bunu kabul ediyoruz değil mi? Melusi çok güçlü bir operatör.
Evet. Bunda yatay kabza var.
Ha bak direkt aynı şeyi söyledin. Yani tamam, MP5 belki T5 SMG'ye göre daha güçsüz bir silah olabilir ki bu bile tartışılır yani. Sana göre belki T5 daha güçlüdür, başkasına göre MP5 daha güçlüdür. Aslında birbirlerine çok da uzak silahlar değiller bence.
Evet.
Büyük ihtimalle bunlar Oryx'i biraz daha güçlendirebilmek, Melusi'yi de biraz daha güçsüz hale getirebilmek için bu silah takasını yaptılar. Ama yapıyorsun, Melusi'ye yatay kabzalı MP5 veriyorsun. Yatay kabzalı MP5, yani Melusi başka bir şey, daha başka bir şey istemezdi bence herhalde herhangi bir Melusi oyuncusu. <laughs> Bak gidiyor. <laughs> Yani çünkü Melusi şey oynamaya çok açık. Roamer. Değil mi?
<laughs> Evet.
Yani şimdi C4 alma eline Melusi'de. Impact al.
Aynen öyle.
Şöyle bir kombinasyonun var. Tamam T5 yok. T5 de çok güçlü bir silahtı. Eyvallah. Fakat şimdi sight'lı harika bir tabancan var. İki tane impact'ın var. Ki impact almana da gerek olmaya da bilir. Yani C4 de alabilirsin. Yatay kabzalı MP5'in var. Hızlısın. Cihazların zaten site'ın her tarafını kaplıyor ve çok güçlüler. Bilmiyorum yani. Bunlar nerfleyeceğiz derken tamam çok büyük bir buff da değil. Çünkü T5 de güzel bir silahtı. Ama nerf de değil bu. Hatta biraz daha buff'a yakın bence. Sen buff değil mi?
Buff o buff. Buff o. Melusi'ye buff kardeşim. Hadi be oradan.
Aha!
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Turuncu şapkamdan vurdum.
Giyme diyorum, anlamıyorsun.
<laughs> Çok iyi be, baksana şuna.
<laughs> Bu ne şimdi?
<laughs>
Bu nasıl bir giriş? Bakayım Hibana'na. Hibana'nın da geçen videoyu izleyenler görmüştür paket videosunu. Çok iyi be. Neyse boşu bırakalım. Geldik Oryx'e. Az önce de bahsettim zaten. Melusi'nin silahını alıp Oryx'e, Oryx'in silahını alıp Melusi'ye vermişler. Fakat Melusi'nin silahında bildiğin gibi T5'inde 1.5x yoktu. Bak Oryx'in de var. Oryx'in böyle bir buff'a ihtiyacı...
3 hızlı. Oryx 3 hızlı mıydı ya?
Ya kafamı karıştırma şimdi benim. Lafımı bölme. Mavi saçların zaten dikkatimi çekiyor. T5 yani Oryx'in zaten böyle ufacık da olsa bir buff'a ihtiyacı vardı. Bence doğru kullanıldığı zaman Oryx çok güçlü bir operatör ama çok fazla tercih edilmiyor. İnsanlar alışamadılar bir türlü. Fakat dediğim gibi bunlar bir şekilde iki operatörü de bufflamış. Bak bunların kafasındaki plan şeydi. Melusi'yi biraz nerfleyip Oryx'i bufflamaktı. Bu silah takasını o yüzden düşündüler ama öyle bir şekilde getirmişler ki iki operatör de bufflanmış bence.
Doğru.
Haksız mıyım?
Doğru.
Yani Melusi zaten çok banlanıyordu. En çok banlanan hatta 3. operatörmüş. Az önce baktım ban şeylerine. Mira ve Echo'dan sonra. Echo'yu geçebilir, ben sana söyleyeyim. Mira'yı geçemez de
Mira'yı kimse geçemez.
bundan sonra Melusi daha da çok banlanır.
Heh.
Oryx de biraz daha fazla oynanır. Çünkü T5'te güzel silah. Üstüne 1.5x aldı. Falan filan derken Oryx adına güzel bir güncelleme olmuş. Bir sonraki operatörümüz hangisiymiş bakayım. Bu arada da seni öldüreyim.
Op 4 eliminated.
Geçelim.
Mission successful.
Şimdi öncelikle şeyden bahsedeceğim. Tachanka'da şu anlık bir rework durumu yok. O da yaklaşık 1 veya 2 haftaya falan gelir diye düşünüyorum bir sonraki güncellemede. Ama ufacık bir değişiklik var. SMG'sinde 1.5x vardı Tachanka'nın, biliyorsun. Onu almışlar. Tekrar Reflex, işte Holo veya Red Dot seçeneğini bırakmışlar geriye. Bunu da şey olarak söylemişler işte. Rework geldikten sonra o silah bu şekilde oynanacak ya.
Evet.
Ona ön hazırlık olsun, oyuncular eli alışsın diye de kimse rework geldikten sonra Tachanka'nın SMG'siyle oynamayacak. Çünkü LMG de eklenecek birinci silah olarak ve herkes LMG ile oynayacak. Bunu niye yapmışlar çok anlamadım. Çok da bir manası yok. Bunun haricinde gelelim kalkanlardaki değişikliklere. Kalkanlarda inanılmaz değişiklikler var Yunus. Bu arada yine geçtiğimiz paket açılışında açtığın seksi kalkanına gelmişsin.
Bugün kalkanımı takındım geldim.
Tamam. Bak şimdi bahsediyorum.
Kalkan taşıyıcısının diyor arkasında duran operatörler artık diyor tam patlama hasarı almayacaklar. Bu ne demek biliyor musun? Ben sana böyle C4 falan atıyordum ya, sen kalkanla önüne kendini koruyordun. Ama arkandaki arkadaşın ölüyordu.
Evet. Evet.
Gibi saçma bir durum vardı. Sana bir şey olmuyordu. Senin canın 15-20 gidiyordu. Arkandaki direkt ölüyordu. Artık bir koruma şeyi var. Mantıklı olan da buydu.
Tamam.
Kalkan diyor patlama koruması ama %80'den %66'ya düşürüldü. Yani şöyle deneyelim. Ben senin önünde bir C4 patlatayım. Gel biraz daha yakına. Şimdi ben bu şekilde patladığında ne kadar canın gidiyordu? 15-20 falan gidiyordu değil mi?
15, 20. 45 gitti.
Peki şeyi fark ettin mi? Üstüne bir de kalkanın açıldı.
Aha.
Fark etmedin mi onu?
Yok.
Cahil çocuk, kalkanın açıldı. Kaç canın kaldı?
55 canım var şu an.
55 canın kaldı ama kalkanın da açıldı. Onun da farkına varmışsındır. Yani artık kalkanlar bir de patlama hasarıyla beraber kalkanlara açılma animasyonu geliyor. Bu tüm kalkanlarda geçerli bu arada. Bunun haricinde bakalım bakalım ne diyor? Diyor ki Montagne, Blitz, Fuse ve Clash bütün oyuncuları diyor, rakipler de dahil olmak üzere eğer kalkan taşıyıcısı patlama ile oyuncular arasında kalıyorsa patlamalardan koruyabilecekler diyor. Az önce bahsettiğim şey bu. Oyuncuların diyor vücutlarının herhangi bir bölgesini açıkta bırakmamalarını hatırlatmamız oldukça önemli. Yani yarın dönükken falan bu şekilde olmuyor. Yani Türkçeleri çok bozuk bunların, biliyorsun.
Ha. Tamam ben
Sen anlıyorsun da izleyenlerin de anlaması gerekiyor. Ek olarak diyor kalkanlar operatörlerin sırtlarında olsa bile onları korumaya devam edecek. Yani sırtında kalkanın, arkanda patladı C4 seni gene koruyacak. Yani bomba kurarken bir miktar daha korunacaksın falan. Zaten öyle değil miydi? Ama ölüyordun galiba bu şekilde olduğunda. Neyse bakalım bakalım diyor ki koruma açığı animasyonu kalkana verilen hasara göre bölgesel olacak ve yalnızca minimum 50 hasar alındığında tetiklenecek. Hasar ne kadar yüksek olursa koruma açığı animasyonu o kadar önemli olacak. 100 hasara kadar diyor. Anladın mı bundan bir şey?
Bu benim kalkanımın açılmasını mı bahsediyor? Ne kadar canım gidiyorsa kalkanım da o kadar mı açılacakmış?
Aynen öyle anladığım kadarıyla. Tekrar söylüyorum. Koruma açığı animasyonu kalkana verilen hasara göre bölgesel olacak ve yalnızca minimum 50 hasar aldığında tetiklenecek. Yani 50 hasar alana kadar bu şey tetiklenmiyor galiba anladığım kadarıyla. Kalkan açılma durumun.
Hı.
50 hasardan sonra kalkanın açılmaya başlıyor. Ve hasar ne kadar yüksek olursa koruma açığı animasyonu da o kadar önemli olacak. Mesela ben sana 95'lik bir hasar verdim diyelim. Kalkanın daha fazla açılacak 50'ye göre. Benim anladığım bu. Çok da bunların Türkçelerinden Emin olamıyorum. Bu çevirmenlerin değiştirmeleri gerekiyor. Defalarca söyledim.
Vur bakayım bana bıçak.
Ya onu ayrı göstereceğim. Başka bir şey var çünkü. Kapat bak kendini. Hadi gel onu göstereyim şimdi de.
He.
Git geriye. Git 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 git. Şöyle, şöyle gel şöyle. Heh, daha açıkta ol. Sana bıçak vuruyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Aa.
Aynı Clash'te olduğu gibi.
Benim sağım açılıyor benim.
Aynen. Normalde Monty'de biliyorsunuz. Kalkanı kapalıyken bıçak vurduğunuzda tabii ki sol bacağın gözüküyor.
Görünüyor mu bir yerlerim?
Pardon, sağ bacağın, ne solu. <laughs> Gel gel daha göstereceğim şöyle. <laughs> Ya
<laughs> Kardeşim bunlar zaten az oynanıyordu ya.
yani zaten nerfleye nerfleye bitiremedikleri kalkanlar ama biraz az açılıyor bu arada. Bayağı az açılıyor. Ama dediğim gibi mesela hasarını sana biraz daha vurayım ben. Bakayım ne kadar açılacak. Şu an kaç canın var?
Vur, vur. 55 vur bacağıma bakayım.
Mesela el...
34.
Biraz daha vurayım. Kaç kaldı canın?
13.
Aa, sanki
Biraz daha fazla açık tutuyor galiba.
süresi artıyor galiba.
Aha. Adam.
Ya doğru söylemek gerekirse çok da açılmıyor bacağın. Bayağı az açılıyor.
Ama sen vurdun, arkadaşı sıktı.
Öyle zaten canım. Gibi bir durum var. Geçelim. Okuyayım biraz daha. Bir saniye dur, ses yapma. Bunun haricinde şöyle bir değişiklik var. Biz bir süredir 5 dakikadır bunların yazdıklarını okuyorum okuyorum ama ne demek istediklerinden pek bir şey çıkaramıyorum. Yani yoruldum hatta bir miktar. Şimdi anladığım kadarıyla şöyle bir durum var Yunus Efendi. Ben sana bıçak atıyorum ya. Senin yavaşlıyor olman lazım.
Evet.
Yani
Vur bakayım. Mouse'u döndüremiyorum.
mouse'u döndüremiyorsun değil mi? Aynen öyle bir durum var. Bu da şeyden dolayı. Bıçak attıktan sonra hemen mouse'unu sağa çevirip kendini tekrar korumalı bir hale getiriyorduk ya kalkanla oynarken. Özellikle Clash'te oluyor bu.
Evet.
Onu biraz daha engellemeye çalışmışlar. Yani bu da bir nerf diyebiliriz. Aç bir daha bir bıçak atayım sana.
Böyleyken vursana bir de. Hadi buyurun.
Oğlum böyleyken bütün kalkanın açılıyor lan senin.
Down to 15 seconds.
Blitz'te de böyle mi olacak?
Hadi buyurun. 10
10 seconds left.
Oo.
saniyemiz kaldı.
5 seconds to go.
Hocam vallahi kurmaya başladım.
You're out of time.
Oğlum ben de ne yapıyordum? Salak mısın sen?
<laughs> Bize 45 saniye kazandıracak.
Geldik Clash'e ve Blitz'e. Bakalım şimdi atıyorum bıçağı. Çok korkuyorum ya olacaklardan.
At bakalım.
Oo, bu ne? Oğlum bayağı full açıyorsun bu sefer ha. Bütün vücudun gözüküyor. Mesela bacağın gözüküyordu ya sadece. Oğlum Clash ölmüş ya.
Döndüremiyorum da.
Döndüremiyorsun da bir de. Değil mi?
Bak şimdi aynı hızda döndüreceğim şimdi. Kapanınca bak. Heh.
Sen bir mouse'unla ne kadar hızlı hareket edebildiğini göstersene ama. Dön sürekli.
Bak.
Tamam. Şimdi aynı şeyi ben vurduktan sonra dene.
Evet. <chuckles>
Anca o kalkan kapan... Oğlum Clash var ya bitik. Clash mileş oynanmaz bundan sonra. Ne diyorsun buna?
Çok üzücü.
Çok üzücü. Vursana bir bana ya.
Oo.
Ama <laughs> oğlum dönmüyor, dönmüyor şey. Bak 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 şimdi.
Oo.
Ben böyle hızlı hareket edebiliyorum, tamam mı? Bak şimdi vur.
<laughs>
<laughs> Vur. Ve yaptığım hareketin iki katını yapıyorum şu an. Bak masa bitiyor. Mouse'u alıp yukarıdan <laughs> kaldırıp sola getiriyorum. Tekrar vuruyorum. İnanılmaz. Arkadaşlar kısaca kalkanlar <coughs> bitmiş.
Just you and me.
Çok sinirlendim ya. Yapma dur. Gel intihar edelim. Aa, bir de ban dalgası.
All friendlies have been eliminated.
Bunun haricinde iki silahta da böyle güzel buff'lar var Yunus. Ondan bahsedeceğim şimdi. Kaid'de ve Goyo'da bulunan bu DMR'ımsı shotgunlar var ya. A, C, S, G, yok A, C, S değildi. T, C, S, G, 12.
Evet.
Onun diyor menzilde hasar düşüşü minimum hasara ulaşmak için artık 20 metre yerine 50 metre gerekiyor diyor.
U.
Yani uzak mesafeye daha çok vuracak. Maksimum menzildeki hasar diyor %48'den 68'e yükseltilmiş. Yani bu silah bir nerf almıştı.
Tamam.
Nerf aldıktan sonra herkes AUG oynamaya başlamıştı ama tekrardan bu silahı Kaid'de özellikle geçirilebilir. Susturucu hasar cezalandırması da diyor menzil farkı olmadan diyor %12.5'a sabitlendi diyor. Eksi %12.5. Mantıklı. Yani susturucu artık hasar sabitlemesi var. Kısacası bunu da anlamışsındır.
Başka?
Başka bir şey yok bu. Ya ben geçen şey yaşadım ya. Konsoloslukta garajdaydım. Bundan 2 hafta önce, hatırlıyor musun? Bu silahla 4 tane sıktım böyle adama.
Evet.
Uzaktaydı. Ben garajın içindeydim. O da böyle garajın dışındaki uzaktaki şey var ya, merdivenlerin başı. 4 tane vurdum ve ölmedi ya, şok olmuştuk. Artık o gibi durumlar yaşanmayacak. Çünkü git bakayım uzağa. Biz niye denemiyoruz ki?
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Kaç metredesin? 26 metredesin.
27, 26.
Göğsüne sıkacağım bir tane.
Sık bana. 54 canım kaldı. 8 canım var şu an.
Gayet iyi.
Tamam, ben de sana sıkarım.
Bak sen vurduğunda benim canım 80'e düştü.
Bacağına vurdum ama. Al bir de göğsüne.
Şimdi 30 vurdun. 31 vurdun.
Tamam canım. Daha ne?
Normal. Zaten böyle olması gerekiyor.
Tabii.
Kısacası TCSG-12 isimli TMR'ımsı shotgun'da bir buff var.
Friendlies victorious. Hostiles.
Şimdi diğer bir değişiklikte yine o acayip isimli DMR'ımsı silahın bir benzeri olan diğer acayip isimli DMR'ımsı silah da var. Az önce söylediğim şeyler var ya.
Aynı şeyler bunun içinde de geçer.
TCSG-12 isimli silahta. Aynı şeyler ACS-12'de de geçerli.
Op 4 has located a bomb.
Deneyelim ve videoyu kapatalım.
48 vurdun bana. Yine 48 vurdun bana.
Anlayacağınız bu silahta da yine minimum hasara ulaşmak için şey olan mesafe arttırılmış ve menzildeki hasar da %68'e yükseltilmiş falan filan.
<laughs> Dodge.
Friendlies victorious.
Al sana Dodge.
Hostiles eliminated.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
<laughs>
Güncellemeler böyle, nerfler, bufflar. Biraz kalkanlarda takıldık çünkü keşke İngilizcesini okusaydık biz bunu, daha iyi anlardık bu arada. Yani Türkçeleri bir miktar sıkıntılı. Anlayabildiğimiz kadar size anlatmaya çalıştık. Büyük ihtimal önümüzdeki hafta diye bekliyorum ben ama bir sonraki haftada olabilir. Tachanka oyunu eklenir diye düşünüyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.